Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Ankara Yayınları 8. Sınıf Matematik Güçlendiren 4. Fasikül ile dersimize devam ediyoruz. Bir olaya ait olası durumlar uygulama testi 2'deyiz. Birinci sorumu büyütüyorum. Aşağıda verilen sarı kartondaki her bir sayı mavi kartondaki her bir sayı ile birer kez çarpılıyor. Buna göre çarpımın doğal sayı olduğu kaç farklı olası durum vardır? Öncelikle hepsi kökün dışına çıkabiliyorsa kökün dışına çıkaralım. Burası arkadaşlar 4 kök 2'dir. Burası 3 kök 3'tür. Burası 2 kök 5'tir. Burası 2 kök 7'dir. Burası 6 kök 2'dir. Burası zaten çıkmaz. Burası 4 kök 3'tür. Burası 2 kök 3'tür. 4 kök 2 ile başlıyorum. 4 kök 2 mavi renkli sayılardan hangisiyle çarpılırsa doğal sayı olur? 6 kök 2 ile. Bakın 4 ile 6 çarpıldı 24, kök 2'ler çarpıldı 2. Cevabım 48 bir doğal sayı oldu. Başka ihtimal yok. O zaman 3 kök 3'e geçelim. 3 kök 3 hangisiyle çarpılırsa doğal sayı olur? 4 kök 3 ile çarpılırsa doğal sayı olur arkadaşlar. Aynı zamanda 2 kök 3 ile çarpılırsa da doğal sayı olur. 3 ile 2'yi çarptım 6, kök 3'lerin çarpımı 3, cevabım 18. Devam ediyorum. 2 kök 5. Yan tarafta kök 5'li bir ifade olmadığı için bunun bir seçeneği yok. O zaman 2 kök 7'ye geldim. Yan tarafta sadece kök 7 olduğu için buranın çarpım sonucu da bir doğal sayıdır. O zaman 1, 2, 3, 4. 4 farklı olası durum vardır. Aşağıda uzunluğu 15 santimetre olan bir çubuk verilmiştir. Bu çubuk uzunlukları santimetre cinsinden asal sayı olacak şekilde iki parçaya ayrılmıştır. Buna göre elde edilecek parçalardan birinin uzunluğu ile ilgili kaç farklı olası durum vardır? Bakın toplamlarım 15 olacak. 1 artı 14 olur. 2 artı 13 olur. 3 artı 12 olur. 4 artı 11 olur. 5 artı 10 olur. 6 artı 9 olur. 7 artı 8 olur. Asal sayı olacak şekilde söylemişti arkadaşlar. Aralarında asal mı ona bir bakıyorum. Yok, aralarında asallıkla ilgili bir şey söylememiş. 2 artı 13 bu şekilde arkadaşlar ayrılabilir. Elde edilebilecek parçalardan birinin uzunluğu ile ilgili. Bakın biri 2 olabilir, diğeri 13 olabilir. Dolayısıyla iki farklı durum var.
Aşağıda eş karelere bölünmüş kağıtta iki bölme dışındaki diğer bölmelerde yazılı sayılar verilmiştir. Bu bölmelerin her biri kesilip boş bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele bir parça seçildiğinde seçilen parçanın üzerindeki sayının 2 tane asal çarpanı veya 3 tane asal çarpanı olma olası durumu 6'ymış. Kağıtta verilmeyen sayılar aşağıdakilerden hangisi olabilir? 81'in sadece bir tane asal çarpanı vardır. O da 3'tür. 78'e bakalım. 2'ye böldüm 39, 2'ye böldüm, pardon 3'e böldüm 13, 13'e böldüm 1. Dikkat ederseniz 3 tane asal çarpanı vardır. Bunu alabilirim. 27'nin sadece bir tane asal çarpanı vardır. O da 3'tür. Bunu alamam. 180'e geldim. Bakın 2'ye böldüm 90, 2'ye böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 180'in 3 tane asal çarpanı var. Bunu alırım. 98'e geldim. 2'ye böldüm 49, 7'ye böldüm 7, 7'ye böldüm 1. 2 tane asal çarpanı vardır. Bunu da alırım. Çünkü 2 tane veya 3 tane olanları alıyorduk. 24'e böldüm. 24'e geldim. 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Sadece 2 tane asal çarpanı var. Bunu alırım. 42'ye geldim. 2'ye böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. 3 tane olduğu için bunu da alırım. Kaç tane oldu şu anda? 1, 2, 3, 4, 5. Bir tanesinin arkadaşlar 2 tane asal çarpanı veya 3 tane asal çarpanı olsun. Diğerinin 1 tane asal çarpanı olsun. Burada şıklara baktığımızda 15'in 3 ve 5 olmak üzere 2 tane var. 121'in ama sadece 11 tane var. Dolayısıyla B seçeneğim doğru cevabım. Aşağıda bir kırtasiyede satılan farklı renkteki 4 çeşit kalemin satış fiyatları verilmiştir. Bu kırtasiyeden tek çeşit kalemden birden fazla sayıda satın alan biri 36 TL ödeme yapmıştır. Bu kişinin aldığı kalemlerin sayısı ile ilgili kaç farklı olası durum vardır? Yani hangisi 36'ya tam bölünür? Mesela yeşil kalemden 6 tane alırsa toplam 36 TL öder. Dolayısıyla bu olabilir. 8 36'ya tam bölünmediği için bu olmaz. Turuncu kalemden 3 tane olursa 36 TL öder. Bu olabilir. Mavi kalemden 2 tane alırsa 36 TL öder. Bu da olabilir. Toplamda 3 farklı durum vardır. Aşağıdaki daire grafiğinde bir torbada bulunan renkleri dışında özdeş topların sayısına göre renklerine göre dağılımı aşağıda veriliyor. Buna göre bu torbadan rastgele seçilen bir top seçilmesi deneyiyle ilgili tüm olası durumların sayısı en az kaçtır? Şimdi 100, 60 daha 160, 80 daha 240. O zaman buraya 120 derece kalır. Buradan sizden istediğim şey şu. 60, 80, 100, 120. En büyük ortak bölenleri nedir? 20. Burası 20'nin 3 katı. Burası 4 katı. Burası 5 katı. Burası 6 katıdır. O zaman hepsini toplayalım. Buranın toplamı arkadaşlar 18K olacak. K yerine yazabileceğim en küçük sayı 1'dir. O zaman en az 18 geldi. 6 katlı bir apartmanın her bir katında 4'er daire bulunmaktadır. Tüm katlardaki daireler 1'den 4'e kadar numaralanmış ve her birinde bulunduğu kat numarası onlar basamağı, daire numarası ise birler basamağı olacak şekilde iki basamaklı zil numaraları arkadaşlar aşağıdaki gibi verilmiş. Eren zil numarası asal sayı olmayıp bir tane asal çarpanı olan bir daireye, Duygu ise zil numarasının iki tane asal çarpanı olan bir daireye ziyarete gitmiştir. Buna göre Eren ve Duygu'nun ziyaret edecekleri dairelerle ilgili kaç farklı olası durum vardır? Şimdi arkadaşlar Eren'le başlayalım. Eren diyor ki benim sayım asal sayı olmasın ama bir tane asal çarpanı olsun. Yani asal sayıların kuvvetini istiyorum. Mesela şöyle bir bakıyoruz. 32. 2'nin 5. kuvveti olduğu için 32 olabilir. Veya 64. 2'nin 6. kuvveti olduğu için 64 olabilir. Yani Eren'in seçeceği iki tane zil var. Duygu'ya geldim. Duygu'nun arkadaşlar yine buradan asal olanları eleyeceğiz. Duygu iki tane asal çarpanı olanları istiyor. 61 asal sayı eledim. 51'in iki tane asal çarpanı vardır. 3 ve 17. 41 asal sayı eledim. 31 asal sayı eledim. 21'in iki tane asal çarpanı vardır, alırım. 11 asal sayı eledim. 62 bakın 2'ye böldüğümde 31 yapar. 31 de asal bir sayıdır. O zaman 62'nin de iki tane asal çarpanı var. 52'ye geldim. 52'yi bakın 2'ye böldüm 26. 2'ye böldüm 13. 13'e böldüm 1. 2 tane asal çarpanı var. Bu da olur. 42. 2'ye böldüm 21. 3'e böldüm 7. 7'ye böldüm 3. Pardon, 7'ye böldüm 1. Dikkat ederseniz 3 tane var. Bu olmaz. 32'yi zaten Eren gitmişti. 22 olur. 12 olur. 63 arkadaşlar olur. 53 asal bir sayı olmaz. 43 asal bir sayı olmaz. 33 olur.
23 asal sayı olmaz, 13 asal sayı olmaz, 64 olmaz, 54'e geldim. 2'ye böldüm 27, 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. 54'ün de 2 tane var, bu da olur. 44 arkadaşlar olur, 34 olur. 24'e baktığımızda 2'ye böldük 12, 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3. Yani 24'ün de 2 tane asal çarpanı var. Olur, 14 de olur. Şöyle bir düzgün yazalım. Eren'in 2 tane durumu var. Duygu'nun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Arkadaşlar ikisini sorduğu için ikisini çarpmam gerekiyor. Toplamda 26 tane olası durum vardır. Böylelikle videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.